Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda e, kırk abone olmaya çalışacağız. E, kırk abone olacağız mı? kırk değil de elli yani. Yanlış söylemişim. E, şimdi Build-A-Boat'ta bugün bir bug göstereceğim. Aslında bug değil de bundan sona kadar gidebiliyorsunuz. Build-A-Boat for Treasure. Hemen oyunumuza girelim. Oyunumuza girdik. Aslında biliyor musunuz, buna ben böyle girdim. <laughs> Şimdi bu oyunda şöyle bakın. Şöyle bu gemiyi yapın. Ee, roketler istiyor. O da biraz pahalı. dört bin altın istiyor. Yani onun için de değer mi bilmiyorum. Bence sizin için değer. Um, evet, şöyle. Bu arada biraz ses çıkabilir. Anneannemgildeyim. O yüzden. Um, hadi bakalım. Şöyle başlatıyoruz bunu. Bilgisayardan da video çekmiştim de. Şimdi eve gidiyorduk. Buraya gidiyorduk. O yüzden ıı, biraz böyle oldu yani. Yüklenme, yüklenir herhalde o videoda ya. Yüklenir galiba. Brookhaven Roleplay'di o da. Neyse hadi gidelim. Hadi, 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 hadi. Hadi. Tamamdır. Dunun, dunun. Mümkün olduğunu söylüyorum. Bir yerde durabilir bu. O yüzden böyle iki roket açtım. Hadi. Hadi öldürün beni. Bum. Buradan böyle geçmem lazım. Durun. Şöyle şuradan aşağı ineceğim. Buradaki çok güzel. Bakın. Şimdi bir yere geçmedim diyecek ya.
Evet, gördüğünüz gibi yıkıldık. Ayı. Ayı. Bu nasıl bir ses ya? Ayı. Bunu benim kardeşim bile çıkartmıyor ya. Ayı. Çıkartacaktı sesini şimdi. Ben onu bozdum işte. Ayı çıkartabilir şimdi. Ayı. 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 Deyip ki sonra gidiyormuşum. Ayı, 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 ayı. Ayı, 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 ayı. Allah! Ölüyorum. Beni yemek için uğra... Hayır! Hayır! Dur! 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 Normalde bu bu kadar az gitmiyordu. Ağlayacağım. Ne yapmış bu adam ya? Böyle troll olmaz. Neyse, videoyu bitiriyorum. Görüşürüz.